Miray Hocam, deneme çözerken bazen bir soruya takılıp kalıyorum ve diğer sorulara yetişemiyorum. Bunun sebebi ne?
Arkadaşlar, sınavda bazen bir soruya öyle bir takılıyoruz ki zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyoruz. Bir bakmışız diğer sorulara yetişememişiz. İşte bu duruma tünel görüşü deniliyor. Peki neden oluyor? Stres ve kaygı yüzünden beynimiz dar bir çerçevede sıkışıyor ve zaman baskısı arttıkça beynin esnekliği azalıyor. Aşırı odaklanma diğer konuları ve soruları görmemizi engelliyor. Bu sadece sınavda mı oluyor? Hayır. Tünel görüşü derse çalışırken, soru çözerken, hatta günlük hayatımızda bile ortaya çıkabiliyor. Nasıl mı? Ders çalışırken bir konunun detayına fazla girip diğer konulara zaman ayıramamak veya anlamadığınız bir konuya takılıp çalışmayı bırakmak, hatta ilerleyememek, soru çözerken bir soruya fazla odaklanıp denemenin kalanını yetiştirememek veya sadece tek bir çözüm yöntemi düşünerek farklı yolları görememek. Günlük hayatımızda da sadece bir derse çalışıp yoğunlaşmak, diğer dersleri ihmal etmek veya sınav stresine kapılıp fiziksel ve mental sağlığımızı unutmak. Örnek verelim, matematik denemesinde bir işlem hatası bulmaya çalışırken beş dakika harcıyorsunuz ve sınavı yetiştiremiyorsunuz. Paragraf sorusunda sadece bir cümleye odaklanıyorsunuz ama aslında yanıt başka bir yerde gizli. Tarihte bir bilgiyi hatırlamaya çalışırken soruyu tamamıyla unutuyorsunuz. İşte bu durumları aşmamız gerekiyor. Peki nasıl aşabiliriz? Takıldığınız soruyu geçin, sürenizi yönetin. Mesela kırk saniye çözemediyseniz geçin. Her derse eşit çalışın, farklı konular arasında da geçiş yapın. Sadece matematiğe gömülüp Türkçeyi boşlamayın. Derin nefes alın, farkında olun ve kontrolü ele geçirin. Çünkü unutmayın, sınav sadece bir sorudan ibaret değil. Önemli olan tüm sınavı yönetmektir.